Genellikle dikdörtgen biçiminde dar ve kalınca tahta.
Lata diyeceğim ama.
Deyin.
Ay.
Lata doğru cevap.
Ha öyle mi?
Beş harflere geçtik. Tek kelime yine Fransızca kökenli, çapkın seni, gelsin bakalım. Mecaz anlamda herhangi bir alanda başarıyı tespit etmek için gerekli olan şart.
Bir harf alabilir miyim?
Alın. J. Herhangi bir alanda başarıyı tespit etmek için gerekli olan şart.
Bir harf daha alsam.
Almayın bence.
Almayayım mı?
Üniversite sınavına girdin.
Kolej diyeceğim de yani değil.
Aa, ne münasebet. Üniversite sınavını nasıl kazanıyorsun?
Ha, barajı geçmek falan.
Evet o. Evet, baraj doğru cevap.
Baraj.
Yine beş harfli tek kelime bir cevaba ihtiyacımız var. Gelsin bakalım. Marmara bölgesinde özellikle Trakya düğünlerinde oynanan bir tür halk oyunu.
Bir harf alabilir miyim?
Tabii vereyim. Ben cebimden bir P verdim size.
Bir harf daha alsam olur mu?
O oyunlarla ilginiz yok belli ki.
<laughs> Çok yok.
Gelsin bakalım. Nokta nokta havası olarak bilinir.
Ha, kasap havası.
Kasap havası. Kasap doğru cevap. Altı harflere geçtik. Tek kelime bir cevap istiyoruz. Gelsin bakalım nasıl geliyor. Ben hasta ve yaşlı bir kadın sözüyle hatırlanan Yasemin Yalçın'ın canlandırdığı Nine karakteri. <laughs> Bu hanım bunu şimdi ne acaba yani?
Hangi diziden bu? <laughs> Onu söyleyebiliyor musun?
Bu hanım şu an 12 yaşında. İnce ince Yasemince. Bildiniz mi? Yok.
Ay, aslında biliyorum ya.
Nereden bilecek? Biliyorsunuz, tabii ki biliyorsunuz.
Evet ama bir harf alayım.
Evet, zaten ben bir harf, ben hasta ve yaşlı bir kadın dediniz. Sesini zaten böyle falan diye konuşuyordu.
Güzide falan mıydı acaba?
Hayır.
Değil. Bir harf daha alsam.
Bir harf daha alın.
Ay.
Zaten hanımefendinin adını sadece şey kullanmazdık. Nokta nokta nine derdik.
Bir harf daha alsam.
Tabii.
Vallahi bir harf daha alacağım.
Vallahi.
<laughs>
Bir ev eşyası aslında.
Sürahi.
Sürahi doğru cevap.
Evet.
O sırada editör kulağıma ipucu fısıldadı. Suyu nereden içiyoruz diye. İnşallah ağzını sürahiye dayıyorsundur sevgili editör. Efendim altı harflerle devam ediyoruz. Arapça kökenli bir sıfat. Hadi buyurun.
Hı hı.
İnsan yerleşiminin olduğu yer.
Nokta nokta mahal.
Mahal, mahal geldi benim aklıma da zaten.
Değil ama.
Evet.
Harf alın, süre gidiyor.
Harf alayım.
M.
Merkezi mi? Değil.
Değil efendim.
Merkez.
Arapça kökenli bir harf daha alın.
Bir harf daha alayım.
İnsan yerleşiminin olduğu yer.
Bir harf daha alayım.
Alın. Mesela ha, durdurun.
Durdurayım mı? Durdurdum.
Mesela ne?
Meskun. Meskun.
Meskun doğru cevap. 7 harflerdeyiz. Rumca kökenli bir sözcük soracağız şimdi. Gelsin bakalım. Üzeri şilteli tahtadan yapılmış sedir.
Bir harf alayım.
Verelim.
Divan diyeceğim ama.
Demeyin. Zaten divan 5 harfli.
Evet, şey değil.
Evet. Üzeri şilteli tahtadan yapılmış sedir. Onlar ermiş muradına, biz çıkalım.
Kerevet.
Kerevet doğru cevap.